Verileriniz güvende ve en son teknolojiyle korunuyor gibi vaatlerin içi boş birer slogandan ibaret olduğu artık gün gibi ortada. Şu an bu videoyu izlerken kimliğiniz, en mahrem bilgileriniz, banka hesaplarınız ve hatta devlet sistemlerine giriş şifreleriniz karanlık webin derinliklerinde bir fincan kahve parasına satışta bekliyor. Durun bir saniye. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun, o zaman devam. Bizler artık sistem için birer insandan ziyade alınıp satılan birer meta haline geldik. Bu dijital köleliğin ve kimlik hırsızlığının sorumluluğu sadece veriyi çalan hackerlarda değil, asıl suçlu bu bilgileri korumakla yükümlü olup da ihmalkarlık yapan, hatta bu zafiyetlere göz yuman sistemin ta kendisidir. 2025 ve 2026 yılları siber güvenlik tarihine kara bir leke olarak geçti. Milyarlarca insanın kişisel verisi, e-posta adresleri ve şifreleri ardı ardına yaşanan sızıntılarla ifşa edildi. 2026'nın başında keşfedilen ve 149 milyondan fazla kullanıcı adı ile şifre içeren devasa veri tabanı durumun vahametini gözler önüne seriyor. Gmail'den 48 milyon, Facebook'tan 17 milyon ve Instagram'dan 6.5 milyon hesabın risk altında olması, dijital dünyada hiçbir kalenin yıkılmaz olmadığını gösterdi. Hatta en güvenli olduğu iddia edilen iCloud gibi platformlardan bile yüz binlerce hesabın sızdırılması bu felaketin küresel bir boyuta ulaştığını kanıtlıyor. Bu kadar büyük çaplı sızıntıların bu kadar kolay gerçekleşmesi basit bir kazadan ziyade sistemik bir ihmalin sonucudur. Çalınan bu verilerin son durağı olan karanlık web, dijital yeraltı dünyasının en kirli pazarı haline geldi. Burada kimliğiniz bir mal gibi tezgaha konuluyor. Bir kredi kartı bilgisi 120 dolara, temel hesap bilgileri ise birkaç dolara alıcı buluyor. Pasaport bilgilerinden sağlık kayıtlarına kadar her şeyin bir fiyatı var. Sizin tüm hayatınız bir başkasının eline geçmek üzere birer ürün gibi sergileniyor. Bu durum sadece bir hırsızlık değil, bir kimlik katliamıdır. Bu pazarı besleyen asıl güç, verileri korumak yerine onları birer kontrol mekanizması olarak gören ve güvenlik yatırımlarını kar hırsına kurban eden yapılardır.
Asıl suçluyu ararken sadece hackerlara odaklanmak, buzdağının sadece görünen kısmına bakmaktır. Bu sızıntıların birçoğunun şifreyle bile korunmayan, herkese açık veri tabanlarından kaynaklanması, durumun bir ihmalden öte pervasızlık olduğunu gösteriyor. Dev şirketler milyarlarca dolar kâr ederken kullanıcı verilerini korumak için yeterli çabayı sarf etmiyor. Veriler sanki birileri tarafından kolayca elde edilmek üzere açık bırakılmış gibi bir izlenim veriyor. Devletler ise vatandaşın mahremiyetini korumak yerine güvenlik bahanesiyle daha fazla veri toplamanın peşine düşmüş durumda. Türkiye'deki tablo da küresel durumdan farksız seyrediyor. E-devlet sistemlerinden servis sağlayıcılara kadar pek çok kurum veri sızıntısı iddialarıyla sarsıldı. Milyonlarca kişinin bilgilerinin karanlık webde satışa çıktığı haberleri resmi yalanlamalara rağmen toplumdaki güven duygusunu yerle bir etti. Şimdi ise sosyal medyada anonimliğin kaldırılması ve kimlik teyidi zorunluluğu gibi yeni adımlar atılıyor. Ancak kendi elindeki veriyi koruyamayan bir sistemin vatandaştan daha fazla veri talep etmesi büyük bir çelişki yaratıyor. Bu tür önlemlerin bizi korumaktan ziyade üzerimizdeki kontrolü artırmaya yönelik olduğu aşikardır. Bu sızıntıların bireysel sonuçları insanlar için tam bir yıkım anlamına geliyor. Bir sabah uyandığınızda banka hesabınızın boşaltıldığını veya adınıza sahte krediler çekildiğini görmek artık uzak bir ihtimal değil. Bu durum sadece maddi bir kayıp değil, aynı zamanda derin bir güven kaybı ve travmadır. Mağdur olan vatandaşın karşısında ise genellikle hantal bir hukuk sistemi ve sorumluluk almaktan kaçan kurumlar bulunuyor. Dijital suçlar karşısındaki bu çaresizlik, asıl suçlunun bizi savunmasız bırakan sistem olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Sonuç olarak büyük veri sızıntıları sadece teknik bir sorun değil, temel bir adalet ve egemenlik meselesidir. Mahremiyetin bu kadar kolay ihlal edildiği bir dünyada hiç kimse güvende değildir. Asıl suçlu, tetiği çeken hackerlardan ziyade bu sızıntılara zemin hazırlayan ve bu durumdan bir şekilde fayda sağlayan devasa sistemdir. Gerçek bir dijital gelecek ancak şeffaflık ve hesap verebilirlik üzerine inşa edilebilir. Hayatınızın ve verilerinizin bir başkasının elinde birer meta olmasına izin vermemek için bu sistemi sorgulamak zorundayız. Unutmayın, sizin veriniz sizin geleceğinizdir ve bu geleceği korumak sadece sizin değil, bu verileri toplayan herkesin asıl görevidir. Hoşça kalın.